Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Ha geliyor. Köpek bizden kaçıyor.
Yine deli kardeşlerimle ve kuzenimle Yoros Kalesi'ne geldik. Bugün burayı çekeceğiz. Çok güzel manzarası var.
Engin abi. İşeme yeri yap.
Enginciğimin saçları da çıkmış ya. Arabanın sunroof'u açtık, Emre bağırıyor. Engin abinin saçları uçacak şimdi. Evet, Yoros Kalesi'ne geldik. Çıkalım bakalım. Engin Osmos. Engin, senin kelini kapatayım montajla.
Gelin.
Gidelim mi?
Vallahi gidelim.
Evet, meşhur Yoros Kalesi'ne çıkıyoruz. Yolları çok yorucu. Aha, burayı kapatmışlar mı? Haydi gençler. Şşş. Bak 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 bak.
Hayvansın oğlum sen ya. Tarkan burada çekildi.
Akıllı ol.
Tarkan burada çekildi.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Sene kaçtı?
Ne bileyim ben. Fare basıyor. Çek oraları.
Ha.
Ya Engin abi gel şuraya.
Oğlum sen daha manzara görmedin, gel gel. Sen manzara işini göreceksin. Ben sana şimdi göstereceğim manzarayı.
Oradan da güzel gözüküyor. O yüzden.
Sen ters tarafa bakıyorsun. Sen şimdi ön tarafa bak. Evet arkadaşlar, girişine geldik. Kapıdan giriyoruz. Yoros Kalesi. Burası. Surlar. Ay. Yürüyün. Aslanlar. Ne yapacaksın? Fotoğraf Engin'in telefonu daha iyi çekiyor.
Nereden gidiyoruz? Atıl kurt.
Emre'yi birazdan şuradan aşağı atacağım denizde yüzsün diye. Çukur var buralarda, gel buraya. Buraya gel.
Aa manzara abi solda.
Oo, Kazmorta Transflo.
Konuşmayı unuturken ben.
<laughs>
Hadi tırmanmıyoruz mu ya?
Söyleyemedim lan.
Gel şu köşeye bir gidelim de gel.
Gençler, neyi bekliyor? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya in aşağı. Saçma saçma konuşma. Fotoğraf çekilecek yer var oğlum, gel.
Abi.
Ha?
Denize yakın yerlere çıkamazsın oraya.
Tamam işte şurada çekileceğiz. Bir de şurada.
Oradan.
<laughs> Habire fotoğraf çekiliyorlar ya.
Emre abi.
Engelli gibiler aynı. Of be, o nasıl bakış, o nasıl duruş.
Şuraya mı gidelim buraya mı?
Sağ tarafa gideceğiz ilk başta. Orada çekim falan mı var? Ne çekimi? Burada. Değişikmiş. Değişikmiş.
İçeride çekmiyor.
Oraya girmek yasak falan yazıyor ya, şaşırdım ben de.
Şu kapıda yazıyordu ya. Engin Üsmus. İyi saçın çıkmış ha.
İyi çıktı araları biraz.
Kaç para bayıldın?
5000 liraydı.
5000 iyi çıkartmışsın 5000 liraya o kadar saçı.
Pandemiden önceydi.
Kaleye bak be. Kale misin be? Kaleye kilit vurmuşlar bak.
Oğlum üzerine çıkartmıyorsunuz ya.
Ananı avradını. Desene oğlum çamura gidiyorsun diye ya.
Önüne bak, önüne.
Engin var ya.
Ya önüne bakmıyor musun ya?
Vatan haini misin sen ya?
Abi girek şuraya ya.
Oo lan var ya tam piknik yapmalık yer ha. Geleceğim buraya böyle serileceksin.
Aa, burası.
Aha Yoros Kalesi'nin anıtı. Dur bakayım ne diyor.
İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'den girişinde doğu tarafında Anadolu yakasında olan Yoros Kalesi Anadolu Kalesi veya Ceneviz Kalesi olarak da adlandırılmaktadır.
İstanbul.
Karşı taraflar hemen hava üstünde olan diğer taraf.
Her neyse şuradayız yani.
Siktir girin, içeride girin.
Geri geldik tekrar.
Ne oldu?
Şu manzarayı ben bir göstereyim. Yıkık bir yer var burada. Yıkık derken terk edilmiş bir alan gibi. Bura güvenlik yeri miymiş acaba lan? Düşme tehlikesi, yaklaşmak yasaktır diyor. İçinde bir şey mi var bunun?
Şuralara bakacağım ben.
Yok, hiçbir şey yok.
Bir şey yok. Ne öyle bir şey.
Bak Engin, şuranın güzelliğine bak Engin. Koçumsu. Şuranın güzelliğine bak.
Burada iftar yapmamız yok mu? Oğlum. Burada üzülmüyor mu ya?
Çok iyi değil mi ya?
Ne boğazı abi bura? Boğaz yok.
İnsan boğazı.
Orhan Gazi Boğazı mı?
Ha.
Fotoğraf çek, fotoğraf.
Hadi gelin. Dikkat et aşağı. Diyor yaklaş. Başın döner atlarsın aşağı, sonra bir de seninle uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, Yoros Kalesi burası. Şuradan girdik. Şurada bir oturma yeri var, bank var. Sonra şurada surlar var. Zamanında Rumeli Hisarı ile karşılıklı olarak Boğaz'ın geçişini korumakla görevlendirilmiş bir hisar.
Engin abi var ya boş beleş işlerle var ya.
Peki paranormale gideceğiz.
Boş beleş işler ya.
Nereye gideceğim?
Paranormale. Röportaj yapacağız.
Ver bu yol parasını gidelim. Bildiğin büyücü var mı? Var var.
Büyük.
Babaannem var.
Ben oyunda. <laughs>
Ya öyle büyücü değil.
Babaannem var. Şükran Çakır'ı götürelim.
Haydi Emre ya. Emre yemin ediyorum şura aynı Yoros tinercilerine benzedin ha.
Emre var ya.
<laughs> Ha? Aa, geldik içeride böyleler. Oh. Evet tekrar çıkış kapısına geldik arkadaşlar. Benim puanım yani İstanbul'da manzara olarak gelinecek yerlerde hani 10 üzerinden 9. Belki daha iyi yer vardır bilmiyorum. Ama bence buraya. Çok iyi yani. Haydi inelim. Beni de şöyle bir fotoğraf çekin bari ya. Engin Einstein'a benzememiş mi saçları?
Köpek sesi geldi ya.
Ya bırak şimdi benimle uğraşmayı, yürü ya.
<laughs> Engin şu İsmail'i şuradan aşağı fırlat da izlenme rekoru kıralım.
Sen çıktın oğlum.
Güneşleniyor musun sen kız? Oğlum bu horoz değil mi lan bu?
Kız mı? Oğlum horoz lan o.
Horoz güneşlenir mi lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Götü yok lan hayvanın.
Manitaları sikeceğim.
Evet arabaya yaklaştık. Gidelim bakalım. Bugün iftarı nerede yapacağız? Anneannemde yapacağız. Cansu'yu eve bırakır mıyız? Şimdi gidersek herhalde bırakırız. Bakalım gidiyoruz. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzleyip beğenmeyi, abone olmayı, beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok güzel yerler. Gelmenizi tavsiye ederiz.
<laughs> Şimdi bir adam gelecek mi?
Annem burada.
Dur. Peki gözlük yok, ne yapalım? Ya ya.
Niye attın? Ne yapacaksın onu?
Takacaktım, adamları güldürecektim.